Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle Scary Teacher'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Scary Teacher hocamızı her zamanki gibi çıldırtmaya, onu sinir etmeye ve
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ona çok ama çok harika, efsane, süper ötesi şakalar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İnanın fark etmez. Happy Easter'da kalmışız ve buradaki 3. chapter'ı oynayacağız arkadaşlar. Sizler de video başlamadan önce kanala aboneliklerini bir kontrol ederseniz arkadaşlar çok ama çok mutlu olurum. Ve videoda bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için çok ama çok önemli. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Öncelikle bir intromuzu izleyelim. Şimdi Scary hocam diyor ki bakın burayı kaz diyor, tamam mı? Burayı kaz, burada bir define olabilir diyor. Ben haritadan işaretliyorum diyor. Bak arkada bir tane işaret var. Gördüğünüz gibi. Burayı kazdılar, tamam mı? Havuzun kenarını kazdılar ve buradan hazine çıkmadı. Biz de hocamıza ne yapacağız? Hazinesinin çıkması için başka yerlere yönlendireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakın. Allah, köpek var orada. O ne lan? Hocam. Hocam bu köpek kesin bizi ısırır bak, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, bu köpek bizi ısırır. Isırır vallahi, bize zarar verir hocam. Hocam hemen şöyle odalarımızı gezelim. Bak giderken de bakalım yani. Etrafta enteresan, değişik, egzoterik bir şeyler var mı? Bakıyoruz. Yok. Devam. Abi hemen hocamız da uyuyorken, öğlen şekerlemesini yapıyorken biz hemen kalktı ya. Hocam biz daha işlerimizi bitirmedik. Sen hemen yerinden kalkıyorsun ya. Sakin olur musun sevgili hocam? Oo bak bu üçüncüsü burada. Bu bölümlerin 8. bölümdü galiba zannedersem. O bölümde çok karıştırıyorlardı. Abi bu bölümü yapamadık, abi bu bölümü yapamadık diye. Çok fazla mesaj alıyordum onunla ilgili. Evet, burada mum var, bir tane yıldız var. Gerek yok yıldıza. Zaten bu oyunun yıldızı biziz arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet, üst kattaki odaları tamamen bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Evet.
A few moments later.
Aha! Aha! Uyku hapları bulduk arkadaşlar. Uyku hapı. Kapıdaki köpeği uyutacağız deme bana. Hocam burada mısın? Bak sevgili hocam kesin burada. Aa, çaktırmayın arkadaşlar. Scary hocam orada. Scary hocam oradan gitsin. Biz şuradan mutfağa dalalım arkadaşlar. Ne diyor? Köpeği uyutmak için kullanabilirsin diyor. Aşağıdaki köpekte bir malzeme var anladığım kadarıyla. Köpeği uyutmak için dostlar o malzemeyi ele geçirmemiz gerekiyor. Onun için de köpeği uyutacağız. Hadi şöyle bir hemen. Sevgili hocam neredesin? Sevgili Scary hocam. Mutfağına kurçukluyorum. Karnımız acıktı. Bir şeyler varsa yeriz hocam. Oo pasta. Pastayı genelde hocanın suratına fırlatmayı seviyoruz ama. Aha! Aha köpek. Köpek maması buldum. Köpeğin mamasını da buldum arkadaşlar. Köpeğe bırakın beni, köpeğe gideceğim. Hop. Şuradan çıktım. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi köpeğe gidelim ve bu iki köpek maması ve uyku haplarıyla köpeği kardeşi uyutalım. Burada neler var? Tamam gerek yok. Bu ne?
Bahçe sulama elemanı diyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle köpeğimizi orada bak, gördün mü? Bak oraya garajın önünde yapmış arkadaşlar. Bizim oraya geçmemize kesinlikle izin vermeyecektir. O yüzden biz hemen köpeği uyutalım. Bu arada Scary Teacher'ın sevgilisinin oyunu Scary Stranger arkadaşlar. Oyunun da videolarını kanalda bulabilirsiniz. Dark Leader, Hello Neighbor ve Scary Robber Home Class oyunlarının da videolarını kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da size hatırlayın. Aa, köpek geliyor abi, kaç kaç kaç. Vallahi ıstırır. Bak bu köpeğin sağ solu belli olmaz, ıstırır. O yüzden biz hemen şöyle gidelim. Evet. Haritada gördüğümüz sauna vardı arkadaşlar. Saunanın arkasındaki alana gideceğiz. Ya hocam. Hocam her gittiğim yerde sen varsın ya. Bizi bitirdin. Bak bak gördü bak. Yalnız ben buradan geçemezsem yakalandım büyük ihtimalle. O yüzden şuradan <laughs> kaçayım ben. Bakın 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 bakın. Bakın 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 size ne göstereceğim. Hocayı atlatmanın taktiklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Ya üst kata çıkıyorsun. Hop. Hop hop hop. Bu kadar. Güzel. Şimdi burada bir tane Ayda. Ayda. Hocam bizi gene gördü ya. Bunlar ne lan? Arkadaşlar hocamız burada. Şimdi şöyle gidelim abi. Oh, hocam şezlonga da yatmış gene. Şunu şuraya çakalım. Köpeğimiz de uyumuştur zaten. Köpek kardeş. Senin uyuduğunu varsayıyorum. Şuradan bir zıplarım. Aa işte bu kadar. Arkadaşlar uyumuş köpek arkadaş. Ver lan. Heh. Allah Allah. Sıkar hocama bak ne kadar uyanık ya. Koskoca garajın anahtarını vermiş köpeğe. Aç kardeş. Tamam. Şimdi haritadan işaretleme yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu işaretleyeceğiz. Şunu da boşa bırakacağız. Bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Yani havuz ve saunadaki yerler kazıldı. Burası kazılmadı dercesine. O yüzden görevi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Mantıken böyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, intromuz geldi. Bakalım doğru mu yapmışız? Hocam heyecanlı bir şekilde gidiyor. Elinde haritası var ve ayda hocam çukura düştü. Hocam çukura düştü ve bölümümüzde bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Scary Teacher videoları için kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.